BURÇLARA YÜKLENEN TANRISAL ÖZELLİKLER. Mezopotamya'daki sistemin temel tasavvurunda yıldızlar gözle görülebilen tanrılar olarak düşünülmüş ve gezegenlerin tabiatları gereği insanların üzerinde etkilerinin olduğuna ve yazılmış olan kaderlerin öğrenilmesinde anahtar rollerinin olduğuna inanılmıştır. Ülkeler, nehirler, kentler, tapınaklar, kozmosun birebir imgesi kabul edilmiş ve yıldızların gök kubbede çizdikleri grafiklere göre şehirlerin planı çizilmiştir. Yeryüzündeki yaşamın gökteki yapıyla benzer dinamiği yansıttığına olan inanç, insan bedeninin kozmosun bir aynası olarak görülmesine, insanın uzuvlarını yöneten gezegenlerin ortaya çıkmasına neden olmuştur. Babilliler gökteki her değişimde bir belirti, bir işaret aramışlar, yıldızların ve gezegenlerin hareketlerine farklı anlamlar yüklemişlerdir. Hiçbir şeyin şansa bağlı olmadığına ve yıldızların insanlar için iyiye ya da kötülüğe işaret ettiğine inanmışlardır. Hitit büyüsü de bu tasavvura göre makrokozmos yani evren ve mikrokozmos yani insan benzeşimince belirlenmiştir. İnsanın başı göğe, elleri toprağa, gözleri suya benzetilmiştir. Ayrıca doğum anında gezegenlerin hareketleri ve konumlarının kişinin tüm hayatını etkileyeceğine de inanılmıştır. Gezegenlere insanların hayatlarını yönetmede yüklenen görevlere göre Satürn kemikler, akciğer, sağ kulak, idrar bölümü, Jüpiter karaciğer, sol kulak ve kaburga kemiklerini, Güneş kalp, karın, sağ göz, beyin, vücudun sağ tarafını, Mars yaralanma, sağ burun deliği, kas, sinirler ve böbreklerini, Venüs et ve şişmanlığı, yağı, böbrekleri, meni ve özel kısımları, Merkür dil, ağız ve kasları, Ay sol göz, baş, akciğer, boğaz, rahim ve vücudun sol tarafını etkilemektedir. Antik dönemde bu inancın etkisiyle Ay, Oğlak burcundayken bir cerrah yaralı bir dizi ameliyat etmemiştir. Ayrıca insanın 7 döneminin de gezegenlerin kontrolü altında olduğuna inanılmıştır. Bebeklik Ay, çocukluk Merkür, yetişkinlik Venüs, olgunluk Güneş, Orta Çağ Mars, ileri yaş Jüpiter ve ihtiyarlık ile ölüm Satürn'ün kontrolü altındadır. Yıldızlar ve gezegenler Tanrı ile insan arasına giren tanrısal varlıklar olarak kabul edilmişlerdir. Tanrısal alana yükselmek için de uygun gezegenlerin alanından geçmek gerekecektir. Bu tür inançlar Gnostisizm ve Helenizm'de yaygın bir şekilde görülmektedir.
Çoğu antik dönemde gezegenler, ülkelerin ve Asurlular da yaygın bir şekilde tanrıların isimleriyle birleştirilmişlerdir. Her bir gün tanrılara adanmış ve krallar günü günlük kurbanlar sunulmuştur. Paganlar, yıldızları, ırkları, ülkeleri ve kişilerin kaderlerini etkileme yeteneği bulunan canlı varlıklar olarak görmüşlerdir. Tanrılarla yıldızlar ve takım yıldızları özdeşleştirilmiş ve gökteki değişikliklerin insanlara tanrılar tarafından gönderilen uyarılar olduğu düşünülmüştür. Öyle ki yeryüzündeki tanrı kralların yıldızları gökyüzünde parlak bir şekilde görüldüğü zaman bu, yeryüzü kralının güçlü ve şanslı olacağının bir işareti olarak kabul edilmiştir. Gezegenlerin, kişilerin kaderlerini çizen tanrılar olduklarına olan inanç gereği, onların dua ve kurbanlarla yumuşatılacağına inanılmış ve onlara dualar ve kurbanlar sunulmuştur. Gezegen tanrılar Mezopotamya'dan Yunanlılara, oradan da Romalılar kanalıyla dünya üzerine yayılmışlardır. Sırasıyla Mezopotamya, Yunan ve Roma gezegen tanrıları, isimleri ve yönettiklerine inanılan günler şöyledir. Marduk, Zeus, Jüpiter Perşembe gününü, Nabu, Hermes, Apollon, Merkür Çarşamba gününü, Nergal, Ares, Mars Salı gününü, Ninurta, Kronos, Satürn Cumartesi gününü, İştar, Afrodit, Venüs Cuma gününü, Şamaş, Helios, Güneş Pazar gününü, Sin, Selene, Armehis, Ay Pazartesi gününü. Büyüsel uygulamalarda gezegenlerin etkili olanların ismini aldığı tanrıların özelliğini yansıtmaktadır. Gezegen ve tanrılar arasındaki bu ilişki daha sonra Yunan ve Romalılar tarafından da benimsenmiştir. Günümüzdeki yıldız isimlerinin kaynağı Babillilerdir ve yıldızların hareketlerinin insanların hareketleriyle yakından alakalı olduğunu düşünmüşlerdir. Her insanın gökyüzünde bir yıldızının olduğuna inanılmasından dolayı yıldız kayması veya sönmesi bir kişinin ölümünün işareti sayılmıştır. Son isimler Roma'nın gezegen tanrılarının isimleri olmakla birlikte halen kullandığımız isimlerdir. Yaklaşık 2000 yıl önce Batı'da kullanılmaya başlanan haftanın günlerinin isimleri neredeyse bütün dünyaya yayılmıştır. Her gezegen tanrının kendine has özellikleri bulunmaktadır. Satürn'ün güneşle olan yakınlığından dolayı daha sonra bir güneş tanrısı olan Nilip ile özdeşleştirilmiş olabileceği ileri sürülmektedir.
Ninip, neşe ve sevinci getiren, hayatı düzenleyen, bahar ve güneş tanrısı olarak bilinmektedir. Fakat bu özelliği Satürn'ün özelliklerine benzememektedir. Çünkü Satürn çoğunlukla olumsuz işlerin yöneticisidir. Arapçada Zühal olarak isimlendirilen Satürn, hareketinin güneşin hareketi kadar yavaş ve sabit olmasından dolayı gecenin güneşi olarak da isimlendirilmiştir. Satürn, antik dönem İtalyan zaman tanrısıdır. Tarımın ve ürünlerin koruyucusudur. Roma'da ise o hazinelerin koruyucusudur ve özellikle parayla özdeşleştirilmiştir. İnsanların umutlarını kırmayla meşgul olan, ölümü getiren, başarısızlığı, yıkımı, sefaleti ve genellikle hüznü getiren bir gezegendir. Bu algının sebebi olarak Romalıların Satürn'ü yanlış tanıması gösterilmektedir. Cumartesi gününün yöneticisi olan ve bu gezegene tarım, miraslar, katılık ve yeryüzünün işleri, kemikler, dişler, kıkırdaklar, sağ kulak, karaciğerin yönetimi verilmiştir. Ayrıca üzüntü, yaşlılık, geçmiş, sınırlama, durgunluk, soyut düşünce ve felsefeyle ilgili konular da onun yönetimindedir. Lisana, soğuk tabiatlı olmaya, zamana, sinirliliğe ve fakirliğe etki etmektedir. Kenzü'lHavas kitabında Zühal yani Satürn yıldızının yönetiminde bulunan cumartesi gününde müşterinin artmasının amaçlanmasının dışında sıkıntıya uğratmak, düşmanı zarara sokmak, ticaretin ve kârını bozmak, zalime ceza vermek, zorluğa karşı koymak, zalimin yok edilmesi, düşmana üstün gelme gibi uygulamalara yer verilmiştir. Satürn için verilen saatler genelde uğursuz ve iş yapılması tavsiye edilmeyen saatler olarak görülmektedir. Bu saatte zarar ve kötülükten başka bir şey beklenmez. Jüpiter gezegeni ise Arapçada müşteri olarak isimlendirilmiştir. Astrolojik sistemde Jüpiter, Hammurabi döneminden sonra Panteon'un baş tanrısı olarak gördüğümüz Marduk'la özdeşleştirilmiştir. Ülkeyi ve krallığı koruyan tanrıdır. Marduk başlangıçta bir güneş tanrısı olarak ortaya çıkmıştır. O, yaratıcı tanrıdır, ölümün habercisi, kaosu durduran tanrıdır ve gökyüzünün, insanoğlunun ve tanrıların yöneticisidir.
Başka bir kaynakta ise ilk dönem Nippur'un baş tanrısı olan Enlil'in Jüpiter'le özdeşleştirildiği söylenmektedir. Yunanlılarda ise Zeus'la özdeşleştirilmiştir. Jüpiter başlangıçta bir ziraat tanrısıdır fakat zamanla Roma'nın koruyucusu olmuştur. Greklerde tanrıların kralı Zeus iken Babil'de tanrıların kralı Marduk'tur. Gezegenler içinde en favori olanıdır. Romalılarda Jüpiter en büyük tanrıdır. Gökyüzünün doğal güçleri onun özelliğidir. Şimşek ve gök gürültüsünün ve kötü havanın efendisi olarak görülmüştür. Arapçada Merih olarak bilinen Mars ise Yunan savaş tanrısı Ares'le ve Mezopotamya savaş tanrısı Nergal'le özdeşleştirilmiştir. Satürn'den sonra ikinci en kötü gezegen olarak kabul edilmektedir. Onun etkisi çok sıcak ve çok kurudur. Nergal, özellikle hastalık, şiddet ve gerginliğin sebep olduğu ölümün tanrısı, ölüm ülkesinin yeraltı tanrısıdır. Mars gezegeni adını kan ve yangını anımsatan koyu kırmızı renginden almıştır. Ve Hindularda da Mars'ın rengi olmuştur. Başlangıçta Roma'nın önemli geçim kaynağı olan tarımla ilgili bir tanrı iken Roma geliştikçe savaş tanrısına dönüşmüştür. O, Roma'nın üç koruyucu tanrısı olan Jüpiter ve Quirinus'la birlikte üçüncüsüdür. İlk zamanlar pastoral bir tanrı olan Mars, tepelerde ve ormanlarda yaşamış ve çiftçilik üzerinde koruyuculuk yapmıştır. Mars, muhtemelen onun kız kardeşi veya eşi olan savaş tanrıçası Bellona'yla özdeşleştirilmiştir. Nergal, yeraltının en büyük tanrılarından biri olmuştur. Mars'ın en popüler isimlerinden biri Sümerce Salbatu'dur. Bugüne kadar onun anlamı bilinmeden kalmıştır. Bilim adamları Sümerce'deki bu heceleri yorumlayarak ve hecelerin içine isimleri yerleştirerek anlamını kendisinde sürekli felaketi bulunduran olarak açıklamışlardır. Mars'ın bu anlamı paralel ünvanı olan Nergal'le uyum içindedir. Nergal, felaketin, savaşın, ölümün ve yeraltının tanrısıdır. Mars'a kara yıldız denmesinin bir sebebi de bu olabilir. Mars ayrıca bulutların ve gök gürültüsünün tanrısıdır. Arapçada Şems olarak isimlendirilen güneş ise Sümerce Utu ve Akadça Şamaş olan güneş tanrısı olarak bilinmektedir.
Metinlerde her zaman ikinci sırada yer almıştır. Keldani sistemde ise güneş gezegenlerin lideridir. O, Ay tanrısının en büyük oğludur ve İştar'ın kardeşidir. Mısır mitolojisinde güneş ve ay sonraları Osiris ve Isis tanrıları tarafından temsil edilmiştir. Sol ismiyle de anılan güneş, Yunanlılarda Helios'la denk sayılmıştır. Zühre olarak isimlendirilen Venüs ise İştar'dır ve İştar, yer tanrıcası, bitkilerin ve bereketin tanrıçasıdır. Yani bir toprak ana kişileştirmesidir. Nana ve Uruk da Venüs'le özdeşleştirilmiştir. Sümer tanrıçası olan İnanna, Akatlar'da İştar, İbranilerde Astarte, Yunanlılarda Afrodit ve Romalılarda Venüs adını almıştır. Venüs, başlangıçta bahar zamanı, bahçelerle ve ziraatla özdeşleştirilen kaynağı belli olmayan bir antik dönem tanrıçasıdır. Daha sonra Roma tanrısı Afrodit'le özdeşleştirilmiştir. Aşk ve verimliliğin tanrıçasıdır. İştar, sabah ve akşam yıldızı olan Venüs'e bağlı olmasından dolayı hem gece hem de gündüz işlerine bakmaktadır. Utarit yani Merkür ise küçük bir gezegen olmasından dolayı Tanrı Nebo ile özdeşleştirilmiştir. Panteon'da Marduk'un oğludur ve Tanrılar Meclisi'nin yazıcısıdır. Nabu'nun kültü yaklaşık olarak M.Ö. 2. yüzyıla kadar devam etmiştir. Daha sonra da Hermes ve Apollo ile bağdaşlaştırılmıştır. O, ziraatin, ticaretin patronu ve özellikle yazıcıların ve bilim adamlarının tanrısıdır. Onun en önemli rolü tanrıların yazıcısı olması ve kader tabletlerinin koruyucusu olmasıdır. Marduk ve Nabu'ya ek olarak Merkür, genellikle akşam güneşini temsil eden ve çoğunlukla Satürn'le bağlantısı kurulan Ninutra ile de özdeşleştirilmiştir. Sümerce, Nanna ve Akatça'da Sin'dir. Arapçada ise Ay'a Kamer ismi verilir. Genellikle metinlerdeki ilk gezegendir. Ay tanrısı bilgeliğin tezahürü ve güneş tanrısının babasıdır. Mezopotamya tarihinin başlangıcından çivi yazısı kültürünün sonuna kadar gezegen tanrıların en eskisi olmuştur. Yıldız tanrıları arasında en nazik, en güvenilir olanıdır. Ay tanrısının insan ve hayvanların doğurganlık ve verimliliğiyle bağlantısı kurulmuştur. Daha önceki dönemlerde o, Selene veya Nene'dir. Daha sonra o, Apollo'nun ikiz kardeşi Artemis olmuştur. Artemis, analığın belirgin bir vasfı olan koruyuculuk ve şefkatle özdeşleştirilmiştir. Ayrıca ay, ormanların, şehirlerin, doğum yapan kadınların ve avcıların koruyucusudur.
Ayın insanın yaşam devrelerini simgelediği düşünülmüştür. Önce doğar, sonra büyür, bir süre ayakta kalır ve nihayet batar gider, yani ölür. Her ay dönemi sonunda 3 gün kaybolur. Görünmez, sanki ölmüş gibidir. Ayın histeri, sara gibi hastalıklarla bağlantılı olduğu, İngilizce luna, ay, lunacy kelimesinin ise ayın etkileyiciliğinden esinlenerek delilik, cinnet anlamında kullanıldığı görülmektedir. Anadolu Türklerinde de aydaki değişmeler sonucunda kimi insanlarda ruhsal değişmeler meydana geldiğine inanılmıştır. Hindistan'da ay, tohumların taşıyıcısıdır. Cicero'ya göre dolunay, tohum ekmenin ve evlenmenin en uygun zamanı sayılmıştır. Özellikle dolunayın aşıkları etkilediği, onlara aşırı heyecan verdiği ve aşkı körüklediği düşünülmüştür. Ayın etkisinde olan kişinin dengeli olacağı, akşamları daha güçlü ve çalışkan olacağı, kafasının geceleri çok daha iyi çalışacağına inanılır. Bu kişilerde biraz da olsa hayalperestlik ve tembelliğe karşı bir eğilim olduğu ifade edilmektedir. Bu kişiler yaratıcı ve çekicidirler. Ayın hafızayı, gözü, bağırsakları, rahmi, ince zarları etkilediğine, değişim, sezgi, doğum ve umudun yöneticisi olduğuna inanılmıştır. Ayrıca ayın seyahati, deniz yolculuğunu, avlanmayı, balık tutmayı yönettiği de düşünülür. Genelde büyü uygulamalarında ayın uygun konumda bulunması önemli görülür. Çünkü sihirsel uğraşları yöneten aydır. Kenzül Havas'ta ayın günü olan pazartesi günü yapılacak uygulamalarda karşıdakinin sevgisini kazanma, sözünü dinletme, bol rızık elde etme, fenalıklardan korunma, zalimin şerrinden korunma, dileğin yerine gelmesi, mutluluğa ulaşma, kişiyi sakinleştirme, hastanın iyileşmesi, görünmez olma, uzaklardan gelmeyen kişiyi geri getirme gibi amaçlar yer almakta ve kitapta genellikle olumsuzluklar için veya kötülük yapmak amacıyla kullanılmamaktadır.